Günaydın. Kral geri döndü. Döndüm. Ay, saat sabah on bir yirmi. Vialand'e gideceğiz. Bundan sonra artık her şeyi vloglamak istiyorum, hayatımı.
Hayatını s*** senin hayatını.
Herhalde eğlence parkına giden en mutsuz insanlar olabiliriz özüm. Şimdi hazırlanıp yola çıkacağız. Bugün bütün aletlere biniyoruz. Özümlük Vialand deneyimi.
Ben sevmiyorum. Korkuyorum.
Nasıl ya? Türkiye'nin Disneyland'ine gitmedim. Tişörtümü ütülerken piye parmağımı değdirdim. Cayır cayır yanıyorum. Ama var ya çok çok canım yanıyor şu an. Özüm.
Geçmiş olsun aşkım.
Sağ ol. Hava otuz üç derece. En son Urfa'ya gittiğimde bu acıyı yaşamıştım. Evet, hadi geri dönelim. Çok sıcak. <laughs> Çok sıcak. Geri dönmek istemiştim ama. Elimi yakmam hakkında ne düşünüyorsun?
O senin salaklığı. Hemen şeye gidip
Yanıyor.
Hangi kanalda çıkacak?
Hangi kanalda mı çıkacak? Youngers. Vay, kavuşma anı. Dede ve torun kavuşma anı. Duygusal. Özüm heyecanlı mısın? İlk vialand deneyimin.
Buradan mı giriş?
Evet.
Yanıyorum.
Cayır cayır kadınım ayol. Bugün korkmadan aletlere bineceğiz. YouTube'a geri dönüşümü özel. Kral geri döndü. Geldik.
Boşuna çekme ammoğlu.
Niye amolu?
İşçi adamı kim beğenir ki?
Caddebostan'da yanan ağaç gibi yanıyor.
Caddebostan'da yanan palmiye olsana. Sanırım YouTube'da para var. Dolandırıldım mı emin değilim ama her şeyin olduğu bir paket aldık. Her şeyi deneyeceğiz bugün.
Çok heyecanlıyım.
Hiç değil gibisin ama. <laughs> Kral Şakir. Nasılsın? Sizin yüzünüzden fırıldak ailesi bitti ya. Grafiği yüzünden. Niye öyle oldu? Kuklalara bindik. Sen?
Burası nasıl serin var ya, ben buradan çıkmak istemiyorum.
Bunlar ne yapıyor? Bunlar niye elini kaldırmış? Şey mi, hızlı ineceklerini mi düşünüyorlar acaba? Onur! Onur! Bir sürü Onur var burada. Ah canlarım benim. Nasılsınız çocuklar?
Ben gece uyuyamayacağım.
Gece burada mahsur kaldığını düşünsene.
Bir de bunlar böyle gözleri parlamış.
Karanlık sadece. Zifiri karanlık, müzik çalıyor.
Oo.
Hafif alttan böyle loş ışık vuruyor. Bunlar dans ediyor. Bir şey söyleyeyim mi? Şu suya doğru eğilir sıçarım korkudan. Çupur çupur sıçarım. Vay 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 vay. Eviniz mi?
Evet.
Eviniz ha?
Evet aşk koyum.
Hangi semtte bu ev? Kısmetse olur Cansel mi ev arkadaşınız?
Her dediğime evet mi diyeceksiniz? Bundan korktuğun için ben seni alıştırmaya diye en küçük trene getirdim. Her şeyden önce en küçük trene biniyoruz.
Teşekkür ederim.
Pompacı.
Zanya'dayım.
<laughs> Pompacı.
Fena pompalarım.
Özüm. Şu boy sınırına koş bakayım, boyun yetecek mi? Koş. Yetecek mi boyun bakayım. Aha tam boy ver. <laughs> Zaten tam boy verince de yetmiyor. Merhaba. Binebiliyor muyuz? Biz çok mu büyüğüz? Bak çok, sen nefes kesene binelim diyorum.
Aa. Yalnız ayrımcılık var. Ben şu an buna binmek istiyorum.
Ne?
Ben burada hiçbir şey binemiyor muyum?
Valla ben o kadar parayı hiçbir şeye binemeyeceğim diye vermedim. Bineceğiz her şeye.
Şey.
Bıyık falan yok mu ya takma? Biz babamlarla bir kere çekilmiştik. Babama bıyık da takmışlar. Bakayım, dön bakayım bana.
Ay var mı kadın?
Vay. Evet, İstanbul'un fethini izlemeye geldik. Çek bakalım beni şu merdivenlerden. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Güzelce bir İstanbul'un fethini izleyelim bakalım. Heyecanlı mısın fethimizi izlemeye?
Evet. Keşke Y K S'den önce gelseydik.
Peki. Bal mum heykellerden korkuyorum. Hiç mi korkmuyorsun?
Merhaba.
Merhaba. Sultanım merhaba. Sultan. Benim bu tema parkta en sevdiğim şeye geldik. Böyle arkadaşlar çıkıyorsunuz diye bir iniyorsunuz, sırılsıklam oluyorsun aşağı.
Islanmak istiyorum.
Buna bayılacaksın bence. Şimdi sıradayız ama hızlı bitiyor yani sıra, bakalım. Şimdi bak buradan çıkıyoruz, şuradan kayıyoruz, sonra daha yükseğinden çıkıp kayıyoruz.
Teyzeye bak teyze. Dua ediyor.
Bizi çekeyim değil mi inerken? Hazır mısın?
Çok.
Şunların birinin vidası çıksa ölüp gideceğiz aşağı.
Ya kes Emre ya.
Resmen iniyoruz. Resmen iniyoruz.
Slay.
Bu ıslaklıkla trene binsek bir eser. Şahsen ben biraz stresliyim. Ama trene bindiğim için değil, kameramı düşürmekten <laughs> korktuğum için ikinci kez alıyorum çünkü ben bu kamerayı.
Emre, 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 Emre hayır.
Hazır mısın? Şuraya tutun istersen daha rahat eder.
Hayır istemiyorum. Geri tutun. İşedim ya.
İşedin mi?